Güne nasıl başlıyorsun sen? Enerjik mi başlarsın? Nasıl başlıyorsun güne?
Ben genelde güzel kalkarım ya.
İyi, o zaman iyi uyuyorsun demek.
Evet, iyi uyuyorum.
Bir kere iyi uyku çok önemli. Yani iyi uyumuyorsanız yani muhtemelen zaten çok yorgun kalkacaksınız. Uyumak o yüzden önemli. Fakat diyelim ki gün içerisini düşünelim şimdi. Şimdi gün içerisinde kahvaltın nasıl oluyor senin?
Ben burada yapıyorum kahvaltıyı.
Daha çok protein mi yiyorsun? Daha çok yumurta yiyorsun.
Yumurta.
Karbonhidrat oluyor mu daha çok şey?
Karbonhidrat işte şu simit veya işte açma. Simit veya açma mutlaka oluyor. İkisi de karışık.
Karışık diyelim. Güzel. Şimdi şöyle bir araştırma var.
Ama bana kahvaltıda ne versen yerim yani.
Ya ben de öyleyim, senin gibiyim.
Ya ciğer kebabı da yerim.
Ben de aynı, ben de aynı.
Kahvaltıda döner de yerim. Et de yerim. Kumpir de yerim.
Şöyle bir şey var. Enteresan çalışmalar var bununla alakalı yapılmış. Gün içerisinde glisemik indeksi yüksek olan karbonhidratlarla böyle hani biz güne poğaçayla falan başlıyoruz ya, poğaça börekle başlıyoruz genellikle kültürel olarak.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bununla başladığın zaman bu kan şekerini çok hızlı arttırıyor.
Arttırdı.
Ve hızlı artan kan şekeri de hızlı düşüyor. Yani insülin çekilmesi.
Bir saat sonra acıkıyorsun.
İnsülin yükseliyor ve insülin çekilmesi yaşıyorsun ve bu düşürüyor senin direncini. Ve bir saat sonra da dediğin gibi acıkmaya başlıyorsun. Evet. Şimdi burada insülinin artışı azalışı çok önemli. İnsülin hızlı çıkıp azaldığı zaman senin diğer hormonların da etkileniyor ve bu sana gün içerisinde açlık ve yorgunluk olarak geliyor. Yani vücudunu yoruyorsun. Gün içerisinde proteinle başladığın zaman, yani mesela iki yumurtayla başladın güne veyahut da bir yumurta yedin, işte domatesini yedin.
Haşlama mı, rafadan mı?
Haşlama da olur, rafadan da olur. Nasıl beğeniyorsan, nasıl seviyorsan. Yumurtanı yedin. Proteinden yani daha zengin, işte cevizin olur, salata. Burada antioksidanlarımız var tabii ki. Bunlar önemli, bu antioksidanlarda hem kanser, antikanser hem vücuttaki enflamasyonu azaltması açısından. Proteinle beslendiğin zaman bir de burada bak simit, poğaça, arkada patates kızartması falan.
Mesela.
Yani şu mesela gün içerisinde yorgunluktan öleceksin sen demek oluyor.
Anladım.
Burasıysa gün içerisinde enerjin düşmez. Çünkü neden? Glukoz seviyen böyle hızlı artıp inmeyecek, insülin hızlı artıp çıkmayacak. Dolayısıyla sen bu öğünle, yani protein öğünüyle gün içerisinde çok daha uzun süre dayanabileceksin. Enerjin yüksek kalacak.
Tamam. Peki. Vücudumuza mutluluk hormonu salgılatan 4 besin.
Evet, 4 tane besin. Bunların hepsi birbirinden kıymetli. Şimdi burada neyimiz var? Badem ve cevizimiz var.
Ceviz.
Alır mısın? Ben de alacağım birazdan.
Ceviz içi badem.
Şimdi badem ve cevizin içerisinde magnezyum var. Omega 3 var. İkisi de biliyorsun çok böyle popüler. Hepimizin böyle değil mi kullanmaya çalıştığı, insanların da çok fazla takviye aldığı iki tane şey. İşte bunlar onun bombası.
Tamam.
Bunlar beynin özellikle Dopaminerjik sisteminde dopamin ve serotonin salgılanması için gerekli olan enzimlerin çalışmasını sağlayan omega 3 ve magnezyumu şey yapıyor. Bir. İki, somon gibi yağlı balıklar. Bunlar da yağlı balık.
Tamam.
Ve bu yağlı balıklar içerisinde omega 3 var.
Evet.
Bu da aynı şekilde bunun içerisinde olduğu gibi yine serotonin artışını ve mutluluğu arttırıyor.
Yukarı çek. Ve muz.
Ve muz. Muzun içinde de potasyum. Potasyum deposu, magnezyum, potasyum. Bu da aynı şekilde mutluluğunuzu arttıran besinlerin başında geliyor. Bu dört besin harika mutluluk arttıran besinler.
Harika. Stresi azaltmaya yardımcı üçlü. Ona geçeceğiz.
Evet.
Bir veterimiz var. VTR'ye gideceğiz. VTR'den sonra fizyoterapist Aylin Yavuz Şahin kardeşimi de alacağım.
Harika.
Faydalı şeyler öğrenmeye devam ediyoruz efendim ama